Yalak açılışı yapan vali gördük. Yalak, yalak. Törenle açtı vali. AKP'nin yine dev tesislerinden biri olarak mezarlık <laughs> binası açılışı yapan, ya mezarlıktaki törende kurdele kesen, o kadar nezih bir mekan ki insanın ölesi geliyor diyen AKP valisi gördük. İcabında sayın valim atlayacaksın kamyonun şoför mahalline, sen gideceksin, kömürü sen vereceksin lafını duyar duymaz kamyonu atlayıp götüren, kendi elleriyle kömür torbası taşıyan AKP valisi gördük. Devletin valisi olması gerekirken elbette iktidarın valisiyiz diyen AKP valisi gördük. Elbette iktidarın valisiyiz. Utanılacak, sıkılacak bir şey değil. Hükümetin valisi olmaktan şeref duyarım diyen AKP valisi gördük. Böyle bildiğin cila süngeri getirerek ayakkabısı tozlanan AKP'li bakanın ayakkabısını silmeye çalışan AKP valisi gördük. AKP'den milletvekili aday adayı olup seçimi kazanamayınca gene dönüp vali yapılan AKP valisi gördük. AKP il başkanlığı ile birlikte başkent Ankara'ya gidip AKP'li bakanları ziyaret eden AKP valileri gördük. AKP il başkanı ile birlikte esnaf ziyaretine çıkan AKP valileri gördük. AKP il başkanı ile ortak basın toplantısı düzenleyen AKP valileri gördük. Muhalefet partilerine miting yasağı uygulayan AKP valileri gördük. Vatandaşı AKP mitingine çağırmak için valiliğin sosyal medya hesaplarından AKP bayraklarıyla AKP klibi yayınlayan vali gördük. Vatandaşa gavat diyen AKP valisi gördük. Afyon'daki cephanelik patlamasında 25 şehit henüz morgda yatarken AKP'nin Genelkurmay Başkanı'na böyle kilim sucuk hediye eden, hayat devam ediyor diyen AKP valisi gördük. Özel uçakla Kayseri'ye gidip Kayseri valisiyle birlikte kuaför açılışı yapan Isparta valisi gördük. Hastane açılışı yapan AKP valisi gördük. Memlekete hayırlı uğurlu olması dileğiyle şalgam suyu dükkanı açılışı yapan AKP valisi gördük. Ya umumi tuvalet açılışı yapan, tuvaletin resmi törenle kurdelesini gezen, pisuarlarını gezen AKP valisi gördük. Törenle türbe açılışı yapan AKP valisi gördük. Şehirde başka sorun kalmamış gibi ayakta işemenin itikadımıza ters olduğunu söyleyen, camilerdeki pisuarları söken bu yüzden AKP valisi gördük.
Devletin valisi olması gerekirken elbette iktidarın valisi izleyen AKP valisi gördük. FETÖ'cüleri AKP valisi yaptılar bu ülkede. Hatırlayalım lütfen. AKP gazetesi köşesinde açık açık yazdı. Ne istediniz de vermedik diye makale yazdı. 2004'ten önce kaç valiniz vardı? 2004'ten bu yana kaç valiniz oldu diye Fethullah Gülen'e sitem etti. Fethullah Gülen Hoca Efendi son 1000 yılın en büyük Türk büyüklerinden birisidir diye. Evrensel Türk Rönesansı'nı başlatan Türk mucizesidir diye. Shakespeare gibi evrenseldir diye. Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye düşmanlık edenlerin utanması gerekir diyen yandaş gazeteciyi AKP milletvekili yaptılar. Bu arkadaşın eşini de ne yaptılar? AKP valisi yaptılar. Yahu bakın, bir oğluna Fethullah, öbür oğluna Gülen adını koyan, Fethullah Gülen yapan çocuklarını AKP valisi gördü. İlkokulu ziyaret edip kara tahtaya ve Türkçe yerine Arapça yazan AKP valisi gördü. AKP il başkanından hediye isteyen AKP valisi gördük. AKP il başkanı televizyonda canlı yayındaydı. Mesaj gönderdi vali. Sayın başkanımızdan bir hediye bekliyorum. Mesela bir umre seyahati olabilir diye. AKP valisi. AKP valisi AKP il başkanından hediye olarak umre seyahati istedi bu ülkede. Devlet adamı. Şimdi de en son işte bu. Kırklareli valisi. Beni buraya vali olarak atayan kıymetli liderimize şükranlarımı sunuyorum falan diye. Türkiye'nin son 23 yıldır en önemli sorunlarından biri nedir? Devlet adamı eksikliği. Bugünlük bu kadar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı sakın ihmal etmeyelim. Abonelerim arasında çekiliş yapacağım. Güya CHP akıl öğretirken işte Mevlana der ki falan <laughs> yani. Mevlana ile alakası olmayan lafı Mevlana'ya aitmiş gibi söyleyen İçişleri Bakanımızı tebrik etmek mahiyetinde çekiliş yapacağım. 4 talihli izleyicime birer kutu Coca-Cola hediye. Ama tabii Coca-Cola yerine Fanta göndereceğim. Tabii Fanta yerine Uludağ gazoz mu gelir, Dimes meyve suyu mu gelir orasını bilmiyorum. Cuma sabahı görüşmek üzere. Eyvallah.
Ne de güzel uyandım.